Fenerbahçe'de Mourinho etkisi. Fenerbahçe'de hedef Lindelöf. Fenerbahçe'ye geri döndü. Jayden Oosterwolde ayrılıyor mu? Fenerbahçe'de Jose Mourinho şu anda İstanbul'da olmasa bile fırtına gibi esiyor. Portekizli çalıştırıcının ekibi tesislerde her şeyi hazırlarken, kamp programının da netleşmesi sarı lacivertli takımda her şeyin sistemli bir şekilde ilerlediğini gösterdi. Mourinho da 20 Haziran'da kolları sıvayacak. Yıldız çalıştırıcının İstanbul'da otelde yaşayacağı ve ailesinin sürekli Türkiye'de kalmayacağı öğrenildi. Mourinho'nun bunun yanında geçen sezonun ikinci yarısında takım çalıştırmaması nedeniyle dinlendiği, artık tam anlamıyla sadece Fenerbahçe'nin başarısına odaklandığı ortaya çıktı. Sarı lacivertli takımda yönetiminde imza töreninde taraftarın ilgisinden de çok memnun kaldığı öğrenilen Jose Mourinho'nun dinlenmiş bir halde göreve başlayacak olmasını büyük bir artı olarak gördüğü öğrenildi. Portekizli çalıştırıcının da önceki gün sosyal medya hesabından yaptığı "tatil bitti" paylaşımı da hem futbolcuları hem de taraftarı heyecanlandırdı. Mourinho konusunda hiçbir sorun yaşamayan ve kamp döneminin netleşmesiyle yönetimde sadece transfere odaklandı. Hızlı bir adım atıp hata yapmak istemeyen sarı lacivertli idareciler listedeki birçok isimle görüşerek şartlarını öğreniyor. Fenerbahçe'de hedef Lindelöf. Stopere takviye yapmak için alternatifli bir liste hazırlayan Fenerbahçe'de Mourinho'nun istediği ilk isim Manchester United'dan eski öğrencisi Victor Lindelöf. İngiliz ekibinde menajer Erik ten Hag'ın alternatif oyuncusu olan ve bu durumdan sıkılan 29 yaşındaki stoperin, Jose Mourinho ile yeniden çalışmaya sıcak baktığı belirtildi. Piyasa değeri 15 milyon euro olan İsveçli için Manchester United'a 8 milyon euro önerilecek. Victor Lindelöf, geçtiğimiz sezon Manchester United formasıyla 28 maçta süre aldı. İsveçli stoper, bir gol ve bir asistlik bir performans sergiledi. Fenerbahçe'ye geri döndü. Fenerbahçe'nin devre arasında La Liga ekiplerinden Rayo Vallecano'ya kiraladığı Miguel Crespo, İspanya ekibine veda mesajı yayınladı. Rayo Vallecano'da geçirdiği zamandan dolayı çok mutlu olduğunu söyleyen Crespo şu paylaşımı yaptı: "Bu büyük kulübü temsil etmek ve İspanya'daki en iyi taraftarların deneyimini yaşamak benim için bir onurdu. Kulüpte çalışan herkese ve özellikle meslektaşlarıma geçirdiğimiz tüm anlar için çok teşekkür ederim, çok keyifliydi." Rayo Vallecano'dan ayrılan 27 yaşındaki Portekizli orta saha bu açıklamayla resmen Fenerbahçe'ye dönmüş oldu. Geçtiğimiz sezon Rayo Vallecano formasıyla 15 resmi maça çıkan Miguel Crespo bu karşılaşmalarda skor katkısı sağlamadı. Jayden Oosterwolde ayrılıyor mu? Yeni sezon kadro planlama çalışmalarına devam eden Fenerbahçe'de flash gelişmeler yaşanıyor. Transferde hummalı bir operasyon yürüten Sarı Lacivertlilerde mevcut oyuncuların son durumu da merak konusu.
Teknik direktör Jose Mourinho, gidecek kalacak isimleri belirlemeye başladı. Kadro iskeletini büyük ölçüde korumak isteyen Fenerbahçe'nin yıldız futbolcuları Avrupa ekiplerinin yakın takibinde. Geride bıraktığımız sezonda performansıyla patlama yapan Jayden Oosterwolde'ye İngiltere Premier Lig'den talip çıktı. 43 resmi maçta forma giyen ve 2 gollük katkı veren Hollandalı futbolcu, sergilediği futbolla taraftarın sevgilisi konumuna geldi. 23 yaşındaki oyuncu, sol bek ve stoper bölgelerinde forma giyebilmesiyle teknik ekibin elini rahatlattı. Dikkat çeken bir grafik çizen yıldız savunmacı, transferin gözdesi oldu. Da ekibi West Ham United, 23 yaşındaki Hollandalı oyuncuyu yakından takip ediyor. Sezon içinde de izleyen İngiliz ekibi, Fenerbahçe'ye önümüzdeki günlerde resmi teklif sunabilir. Sarı lacivertliler, stoper ve sol bekte etkili bir performans gösteren genç oyuncuyu bu sezon bırakmayı düşünmüyor.